Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili birinci sınıflar. Nasılsınız bakalım? Umarım her şey yolundadır. Tatiliniz umarım çok çok keyifle gidiyordur. Çünkü Tonguç'la harika bir şekilde tatil geçiyor. Tonguç hem çalışıyor arkadaşlar, pes etmiyor, tekrarlarını yapıyor. Hem de çektiğimiz rehberlik videolarını düzenli izliyor. Harika bir şekilde öğrenmeye devam ediyor. Bugünkü konumuz yaşadığımız yer ve ülkemmiş. Konumuza geçmeden önce hemen şunu yapıyoruz. Ne yapıyorduk? Bizler yaz tatil programımızı indirmiştik zaten. Buradan takibini yapıyoruz. Bugün günlerden yirmi üç Temmuz Çarşamba günü yaşadığımız yer ve ülkem konusunu işledikten sonra bakalım arkasından neler yapacağız. Birinci sınıfı bitirdik. Birinci sınıfta neler görmüştük? Yaşadığımız yerin özellikleri konusunu gördük. Çevremizdeki ve tarihi turistik yerleri gördük. Türk bayrağı ve İstiklal Marşımızın önemini görmüştük. Atatürk'ün hayatı, milli ve dini bayramlar konusunu görmüştük. Peki ikinci sınıfta neler göreceğiz buna ek olarak? Atatürk'ün çocukluğunu işleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl bir çocukluk geçirmiş? Kültürel miraslarımız nelerdir? Ürettiklerimiz, ülkemizde neler üretiyoruz? Bu konuları hep birlikte görmüş olacağız. Peki öğretmenim, bizler bu videoyu izledik. Arkasından ne yapıyorduk? Hemen ne yaptık biliyor musunuz? Yaz tatili kitabımızı aldık. Bakın sizler için burada çok güzel ödevler hazırlamışız. Sayfa demişiz ki yüz otuz ikiyi açalım. Buradan hemen sizler için ben açtım. Ve gördüğünüz gibi konuyla ilgili harika sorular hazırlandı sizler için. Buradaki soruları cevaplandırmanızı istiyoruz. Ve arkasından artık güzelce keyfinize bakabilirsiniz. Bir de ikinci sınıfta da bizlerin elinden düşürmeyeceği bir kitabımız var. Sıfırdan ikiye tüm dersler kitabı. Orada da yine bu konuyla alakalı sorularınızı çözebilirsiniz. İkinci sınıfa şöyle güzel hazır bir şekilde Eylül ayında başlamış olacağız. Yaşadığımız yer ve ülkemiz derken bizim buradaki bütün detayları çok çok iyi bilmemiz gerekiyor. Hemen bir kalem seçeyim kendime. Kırmızı kalemimi aldım. Ülkemizin adı neydi bunu bilmeyen yoktur ama amacımız şöyle bir tekrar etmek ya, o yüzden hemen yazalım. Neydi arkadaşlar? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ydi değil mi? Cumhuriyeti şöyle D harfi koyduk, sığmadı, bayrağımıza yazı yazdırmayalım. Şurada bıraktık. Ülkemizin başkenti neydi? seksen bir tane ilimiz vardı değil mi? Bu seksen bir tane ilimizden bir tanesi başkentimizdi. Neydi o? Ankara'ydı. Şöyle güzelce Ankara'yı da yazmış olduk. Ülkemizi kim kurmuştu arkadaşlar? Mustafa. Yazımda arkadaşlar çok güzel değil. Şöyle hızlı hızlı yazınca bu şekilde olabiliyor. Mustafa Kemal Atatürk şeklinde ülkemizin kurucusunu da yazmıştık. Kendisine her şey için tekrar çok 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 teşekkür ederiz. Ülkemizin para birimi neydi arkadaşlar? Türk lirası yani T L'ydi. Ülkemizin marşı neydi? Bak marşı dediğim için M harfiyle başladım. Değil değil yahu değil. Neydi?
İstiklal Marşı bizim neyimizdi? Marşımızdı. Bizler için çok değerliydi. Ülkemiz için, birlik beraberliğimiz için hem bayrağımız hem marşımızı ne yapmalıyız arkadaşlar? Saygı duymalıyız, korumalıydık. Ve marşımızın bir yazarı vardı değil mi? Neydi bunun adı? Hatırlayan var mı? Mehmet Akif Ersoy da bizim İstiklal Marşımızın yazarıydı. Bu bilgileri ne yapmış olduk? Hatırlamış olduk ve geçtik nereye? Denizlere. Öğretmenim denizlere şu an o kadar ihtiyacımız var ki neden Tonguç'um diye sorduğumuz zaman Tonguç şöyle söylüyor. Çünkü çok sıcak diyor. Havalar o kadar sıcak ki Tonguç da istiyor ki bu sıcaklarda denizlerde yüzsün. Tonguç'um şimdi sana denizlerimizi önereceğim. Sen artık internetten araştırmalarını yaparsın. Hangi denizde yüzmek istiyorsan hepsi birbirinden güzel. İçlerinden seçersin. Şimdi bu tarafta arkadaşlar, yani ülkemizin haritası bu değil mi? Türkiye haritası. Yukarı tarafta hangi denizimiz var biliyor musunuz? Karadeniz'imiz var. Güzelce Karadeniz'i yazmış olduk. Burada İstanbul'da yaşayanlar çok iyi bilir. Burada hangi denizimiz var? Marmara Denizimiz var burada da arkadaşlar. Bakın burada kenarda bir sürü adalar var. Buradaki denizimiz ne? Ege Denizimizi de şöyle güzelce belirtelim. Ve burada turistlerin en çok yüzmeye gittiği, böyle herkesin çok tercih ettiği ama bir o kadar da pahalı olan ne? Akdeniz'deki buradaki tatil yerleri. Akdeniz en çok bizim denizde böyle yüzmek için tercih edilen yerlerden biridir. Karadeniz'de de öyle büyük dalgalar vardır ki arkadaşlar. Çok da güzel şeyler üretilirdi. Hatırlayan var mı? Karadeniz böyle en çok neyle meşhurdu? Bir sonraki sayfamıza bakalım bize ne sormuşlar. Yıldızlı soru deyince ne yapıyorduk arkadaşlar? Neyi anlıyorduk? Kitabımızın içerisinden bir soruymuş. Bakın sayfa yüz otuz dördü açınca ne yapabilirsiniz? Bu soruya ulaşabilirsiniz ve bunun gibi birçok soru yaz tatili kitabımızın içerisinde bol bol bulunuyor. Demiş ki aşağıdaki tarihlerde hangi gün ya da bayramları kutladığımızı yazınız. Bunun için bulutlardaki gün ve bayram adlarından yararlanabilirsiniz demiş. Şimdi zaten burada yazıyor ya arkadaşlar. Ben buraya bunları yazarsam burada şöyle bir Japonca gibi <laughs> karma karışık bir şey olacak. O yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? En kolay yolu eşleştirme yapacağız. Hemen bir tane kalem seçtim. yirmi dokuz Ekim benim hangi bayramımda hatırla bakalım. Süpersin, Cumhuriyet Bayramı. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı, yani sizin bayramınız, bunu eminim herkes biliyordur. Çünkü çok eğlenir çocuklar bu bayramda. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarız. on dokuz Mayıs'ta neyi kutlarız arkadaşlar? Atatürk'ün Samsun'a çıktığı gündü. Neydi bu? Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak bizler on dokuz Mayıs'ı kutlarız. on beş Temmuz biliyorsunuz ki Atatürk zamanında değil, kendi günümüzde olan bir anma günüydü. Neydi bu? Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak artık bizler bunu kutluyoruz. otuz Ağustos'ta ne bayramımızdı arkadaşlar? Zafer Bayramı olarak bizler güzelce ne yapmış olduk? Milli bayramlarımızı ve günlerimizi harika bir şekilde hatırlamış olduk. Bir de ne vardı? Hemen şurada küçük bir hatırlatma yapalım. Bir milli bayramlarımız vardı, hatırladık. Bir de ne vardı arkadaşlar?
Dini bayramlarımız vardı değil mi? Birazdan şimdi onları da güzelce hatırlamış olacağız. Hatta geldik bile hatırlamaya. Şimdi iki tane dini bayramımız vardı. Şöyle bir mor renk alayım. Neydi bu dini bayramlar? Bakın burada <laughs> kendini belli etmiş zaten. Nedir bu? Kurban Bayramı'dır değil mi arkadaşlar? Kurban Bayramı olarak güzelce yazdık. Peki buradaki bayramımızın ismi neydi? Bu da Ramazan Bayramı'ydı. Sığmadı, şöyle B olarak bıraktık, anlarsınız zaten. Peki hangisi nasıl olur, kaç gün sürer ve neler yaparız? Şöyle bir hatırlayalım. Ramazan Bayramı arkadaşlar üç gün sürer. Kurban Bayramı dört gün sürer. Size bir soru, neden? Videoyu durdurun, bir düşünün bakalım. Neden Kurban Bayramı dört günde, Ramazan Bayramı üç gün? Videoyu durdurdun, başlattın, hemen açıklıyorum. Çünkü arkadaşlar Kurban Bayramı'nın ilk günü insanlar etlerle ilgilendiği için sevdikleriyle bayramlaşmaya gidemezler. O yüzden burada artı bir gün daha fazla vardır ki insanlar önce etlerini güzelce temizlesinler, verilecek yerlere versinler. Geri kalan üç günde de sevdikleriyle bayramlaşsınlar ama burada öyle bir sıkıntı yoktur. Direkt olarak birinci günden itibaren bayramlaşmaya başlayabiliriz. İkisinde de ne olur? Sevdiklerimizle güzel vakitler geçiririz değil mi? İkisinde de aslında aynı şeydir. Sevdiklerimizle güzel vakit geçiririz ve şeker, çikolata ne yapılır arkadaşlar bu bayramlarda? İkram edilir. Yani öğretmenim sadece Ramazan bayramında mı olur? Hayır, Kurban Bayramı'nda da şeker ve çikolata yine evimize gelen misafirlerimize ikram edilir. Bir de masalar donatılır, sarmalar sarılır, yemekler yapılır. Çok güzeldir iki bayramda. Farkı Kurban Bayramı'nın şudur arkadaşlar. Kurban keseriz ya, kurban etlerini ne yapacağız? Burada bağışlayacağız değil mi? Kurban etlerini yani paylaşacağız, paylaşılır şeklinde yazdık. Kimlerle paylaşıyoruz öğretmenim? Bunu hemen şöyle bir özetleyelim. Derslerimizde de bahsetmiştik. Herkes aynı imkana sahip olmayabiliyordu. Bizler sevdiklerimizi önce yakınlarımızdan başlayıp yavaş yavaş etlerimizi paylaşırız ve aslında burada bir dayanışma içerisinde olduğumuzun da göstermiş oluruz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ülkemizin güzelliklerine bakar mısınız arkadaşlar? İmkanınız varsa, aileniz size diyorsa ki hadi gelin bakalım şu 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 şehre gidelim, farklı farklı şehirlere gidelim diyorsa lütfen hayır ya ben istemiyorum demeyin. Çünkü ülkemizin dört bir yanında harika turistik yerler var, harika doğal güzellikler var, el yapımı da var. Mesela Galata Kulesi insan tarafından yapılmıştır ama şu Sülüklü Gölü görüyor musunuz? Ne kadar güzel. O yüzden tavsiyem gezebildiğiniz kadar gezin çocuklar diyoruz. Ve hemen şöyle güzelce kalemimi aldım. Bu nerededir sizce? Hatırladınız mı? Neydi bunun ismi? Derslerimizde görmüştük. Peri bacalarıydı. Peki öğretmenim bu peri bacaları nerede bulunuyordu? Nevşehir'de bulunuyordu. Şöyle bariz belli olan şehirlerimizi ve güzelliklerimizi yazalım. Burada arkadaşlar ne vardı? Hangi şehrimizdeydi? Denizli'deydi. Peki neydi bunlar? Travertenlerdi değil mi? Güzelce Pamukkale'de bulundu. Denizli'nin Pamukkale De travertenleri vardır ve çok çok güzeldir. Umarım bir gün gidersiniz. Burada ne vardı arkadaşlar? Adıyaman. Giden var mı hiç acaba Adıyaman'a? Ya da biz de buradan Adıyaman'dan, Denizli'den, Nevşehir'den izleyenlere herkese çok selam. Adıyaman'da ne demiştik arkadaşlar? Bunu Nemrut Dağı olarak belirtmiştik. Bunu bütün İstanbullular bilir zaten. Galata Kulesi'ydi. Nerede bulunuyordu? İstanbul. Kalemimi de şöyle yamuk tutmuşum. Çapraz yazdık ama gayet güzel gözüküyor. Bu göl arkadaşlar derler ki Maldivler gibi ülkemizde <laughs> harika bir deniz var, göl var. Neydi bunun adı? Hemen kalemimle yazalım. Salda Gölü, yani göl dediğime bakmayın arkadaşlar. O kadar güzel ki deniz gibi, bakar mısınız? Çok güzel. Nerede bulunuyordu Salda Gölü? Burdur'da bulunuyordu. Bunu da yazmış olduk. Az önce bahsettik. Bu nedir? Hemen şöyle güzelce yazalım. Sülüklü Göl'dür arkadaşlar. Eğer merak ediyorsanız zaten derslerimizden biri neydi? Araştırmacılar, meraklı bilim insanları güzelce araştırma yapsınlar. Acaba bu gölün adı neden Sülüklü Göl diye şöyle bir düşünün bakalım. Bu da nerede bulunuyordu? Bolu'da. O zaman koca bir selam geliyor. Nevşehir, Denizli, Adıyaman, İstanbul, Burdur ve Bolu'dan izleyen herkese ve diğer bütün birinci sınıflara kocaman selam diyoruz ve geçtik bakalım yıldızlı bir soruya. Yıldız soru neydi? Kitapta olan bir soruydu. Şöyle iştah açıcı bir soru bu. Bakalım ne diyor bize? Hangisinde yukarıdaki yiyecekleriyle ünlü illerimiz doğru bir şekilde verilmiştir? Künefe, dondurma, baklava. Ben şu an bu dondurmaya yıldız attım. Niye biliyor musunuz? Hava o kadar sıcak ki en iyi şu an <laughs> dondurma giderdi. Peki bakalım nerelerde ünlüymüş bunlar? Hatay olabilir mi? İstanbul mu, Bolu mu acaba künefesi? İstanbul'da böyle künefenin meşhur olduğunu ben hiç duymadım. Duyan var mı aranızda ya da Bolu'da? O zaman ne bu? Hatay'da meşhurdur. Dondurma, Maraş dondurması diye şöyle güzel satılır değil mi arkadaşlar? Böyle reklamını yaparlar. Hakiki Maraş dondurması derler. Demek ki dondurma Kahramanmaraş'tan ve Antep baklavası diye şöyle güzelce iştahımızı kabartırlar. Gaziantep'te de baklava çok meşhurdur. O zaman seçeneklerden B şıkkı olarak yıldızlı sorumuzu da işaretlemiş olduk. Burada da diyor ki bize ülkemizde faaliyet gösteren işleri ve ürünleri eşleştirelim. Şimdi burada bir çocuk ne yapıyor arkadaşlar? İnekten süt sağıyor. O zaman bizler inekten süt elde ederiz. Ülkemizde hayvancılık vardır. Bakın yine bir hayvancılık örneği. Ne yapıyor burada? Arıcılıktır. Arılardan ne elde ederiz? Güzel mi güzel sağlıklı bal elde ederiz. Burada da ne var arkadaşlar? Tarım var. Güzelce marulları ekmişler, toplamışlar. Bizim soframıza bu nasıl gelir? Salata olarak gelir. Ne vardır içinde? Salatalık vardır, domates vardır, limon vardır, mis gibidir. Çok da sağlıklıdır. Umarım bütün hayvansal ve bitkisel gıdaları yiyorsunuzdur. Çünkü hepsinin verdiği enerji, verdiği vitaminler farklı. Şimdi Tonguç'um boş durmuyor. Yine diyor ki Tonguç, yine meraklı Tonguç bize demiş ki Dedem tarlamızdan topladığı çayları kuruttu. Mis gibi bir çay demledi. Afiyetle içtik. Tonguç'un bahsettiği bitki nerede yetişmektedir arkadaşlar? Bakın. Güzelce çayları kurutmuş, mis gibi içmiş. Acaba bu bitki, az önce bir soru sormuştum dersimizin başında. Şu Karadeniz'de bir şey çok meşhurdur diye. O zaman cevap geldi. Çay arkadaşlar ülkemizde en çok Karadeniz bölgesine yetişirdi ve bizler oradan toplanan çayları marketlerden, mümkünse gidip kendi yerinden için de, hani Karadeniz mesela İstanbul'da olana çok uzak, gidip oradan alamıyor. Nereden alıyor? Marketten alıp afiyetle yiyor. Şimdi geldik Atatürk'ün hayatına. Arkadaşlar Atatürk nerede doğmuştu hatırlayan var mı? Eminim herkes hatırlıyordur ama yine de şöyle güzelce bir hatırlatalım. Atatürk Selanik'te doğmuştu. Annesinin adı neydi arkadaşlar? Zübeyde Hanım'dı değil mi? Annesinin adı Zübeyde Hanım. Peki babasının adı neydi? Yine hatırlayanlar söylesin bakalım. Siz oradan bağırın, ben sizi duyacağım. Ali Rıza Efendi'ydi babasının adı ve kardeşinin adı neydi arkadaşlar? Makbule Hanım'dı değil mi? Güzelce ne yapmış olduk? Bunları tekrar etmiş olduk. İkinci sınıfta da Atatürk'ün çocukluğunu öğreneceğiz. Çocukken ne hayaller kurarmış, ne yaparmış. O yüzden mutlaka ikinci sınıfta da yine birlikte olmamız çok önemli diyoruz ve geldik nereye? Allah, şurada bir ataş kalmış. Aldım attım onu. Ödüllü soruya cevaplarınızı bekliyoruz. Sizleri çok çok seviyoruz. Programdan kamp videolarını mutlaka takip edin. Hangi gün ne anlatıyoruz bunları kaçırmayın. Kendinize çok çok iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın.
Bak Tonguç'ta var kamp. Üşenme hadi çalış, hazırlık yap. Şimdiden bul sorulara cevap. Sınavda yapma boşa hesap. Bak Tonguç'ta var.